Evet arkadaşlar, biraz kolayladım gibi. Bakalım geçebilecek miyim? Şimdi kılıçlarımı hemen level iki yaptım. Tamam, şimdi bu benim işime daha çok yarayacaktır. Evet bak, level iki olunca geri de sektirebiliyorum. Evet işte ilk minyat öldü be. Sonunda. Biraz can da geldi, iyi. İşte bu. Gel oğlum. Deminden hani lan artistiniz kime oğlum sizin ha? Artistiniz kime kime? Oh. Vallahi biz bunlarla böyle uğraşıyorsak Hades'te ne olur bilmem. Oo, burada gizli şeyler varmış. Gorgon gözü bulduk. Arkadaşlar gerçekten level, yani kılıçların levellerini arttırmak önemli. Yani etkisini az önce gördünüz.
By the gods of Olympus and order of Zeus, we are the three judges. Face your final judgment, mortal. King Aeacus has found you wanting. King Rhadamanthus has found you worthy. It falls to me, King Minos, to make the final decision. Your future is cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond that door waits your destiny.
Ya şuraya giremiyoruz mu acaba? Ya şuraya bir yeni kayıt açayım ben de arkadaşlar. Yani buraya geçtik. Aman. Ne olur ne olmaz. Ya bana artık büyü verin ya. Ben büyüsüzlükten kırıldım ya burada.
Üç yargıç, Kral Minos, Ay Ayakos ve Radamanthus. Hades'e giren ruhların okuyamadık. Sadece layık bulunanlar Elios'un cennetine girebilir falan filan. Tamam, çok fazla teferruat. Of of. Vallahi o az önceki yer hala aman yarabbim kaç defa öldük ya. Vallahi rezil olduk. Oo iyi iyi, bunu yuvarlak çıktı hemen. Gel. Haydi. Haydi. Al bakayım evladım. Hoppa. Güzel. Uf uf uf.
Father?
Calliope?
Oh.
You are not my daughter.
No. But I know who you are.
You know of me.
They said you would come.
Playing with toys, Kratos?
Show yourself, Hades! Another one of your tricks.
As usual, Spartan, you are gravely mistaken.
Face me, coward!
So eager, Kratos. Relax. Soon enough, we will have our time to play.
Yani Hades'le e, kavuşmaya gelene kadar yani kendimi fazlaca geliştirmem lazım ya. Yani şu, en kötü şu kılıçları biraz daha güçlendirebilseydim iyiydi de.
İşkence görmüş bir ruhça karalanmış not. O benim sorumluydu, sorumluluğumdaydı. Onu büyütüp doğru yanlıştan ayırmasını öğretmek benim yükümlülüğümdü. Ona çok yaklaşan herkes ya ızdırap çekiyor ya da ölüyor. Karısı, çocuğu, kardeşi ve şimdi de ben. Onu yüzüstü bıraktım. Bir anne, bir insan olarak günahlarını taşımak bana düşüyor. Eksikliklerinden dolayı beni cezalandırın ve oğluma kurtuluşu bahşedin. Allah Allah. Enteresan bir not. Allah Allah. Kendi kendine öldürdüm lan ya. <laughs> Ha, güzel güzel. İyi. Evet bakalım kılıcımın güçlendirmesi için yedi bin küreye ihtiyacımız varmış. Bizde bin seksen bir var. Olmayacak tabi. Buradan yukarı çıkacağız. Böyle gözüküyor. Bir not daha var. Beni kurtarabilirdi. Hayatımı ellerinde tutuyordu. Yine de kayıp gitmesine izin verdi. Sadece bir gemi kaptanı olabilirim ama bana sanki bir hiçbir şeyim gibi davrandı. Aa, kim acaba? Burada çektiğim işkencenin suçlusu o. Umarım tıpkı benim gibi Hades'te ızdırap çeker. Aa, lanet olsun o Sparta hayaletine. Ulan bana diyor ya bu. Ulan Kratos adama ne yaptın lan adam? Bize sayıp sövmüş. Arkamızdan.
Öl oğlum ya. Öl ya. Al lan. Oh. Yine mi ya siz? Buna gerek yoktu. Aşağı inmemiz lazım mı? Evet, şuraya. Hah. Çok doğru bir hamle yaptık. Kapıyı açalım.
Ulan bunlar ne lan? Kaç tane var lan burada? Neyse burada da iyi mal varmış ha. E şimdi gel de buradan çık. Bu ne lan, bir sürü el var lan burada. Şimdi oradan nasıl çıkacağız? Şunu basalım oraya. Buradan kaçalım abi. Kaç. Bir dakika. Yukarıda. Evet. Arkadaşlar videoyu burada keselim. Ee, diğer partta tekrar devam ederiz. Diğer, diğer bölümde görüşmek üzere.